Manzara güzel gözüküyor ama.
Manzara çok güzel.
Akıyor mu? Ha, bu akıyor. Suları dolduralım da. Susadım ya. Karşı dağlarda kar var. Gideceğimiz yerde yoktur ama o yayladır orası, yukarıki taraflar. Orman içi bir yer zaten. Eğer gece ayılar bizi rahatsız etmezse başka kimse rahatsız etmez.
Ayıdan zarar gelir mi abi ya?
Göreceğiz bakalım. <laughs>
Ufaktan karlar falan var. Arabanın gitmediği yerde çadırı kuruyoruz.
Evet. Bakacağız. Hadi oğlum, buraya kadar geldik, bizi üzme. Az kaldı zaten. Buzsa var ya gitmez.
Hadi bakalım.
Oho. Çok iyi olmasına çok iyi de. Bu araba burada kaldı mı kalır ha.
Hadi hadi. Bir kamp macerasına burada kaldık yolda.
Ayda. E ben bunun üstüne bir bira iç. <laughs> Evet. Kuruyoruz. <laughs> Kaldık.
Buraya kuralım abi.
Sana bir şey değil mi? Burada ben gidemiyorum.
Yürüyelim.
Ee, mecbur.
Yani.
Arabayı şuraya çekeceğiz. Araba daha gitmiyor. Çünkü üç kişiyiz.
Aslında şöyle yürüyerek
Malzemeleri yükleneceğiz. Yapacak başka hiçbir şey yok.
ya kesinlikle
Yani kamp alanını biraz yürüyeceğiz. Bir on beş kilometre.
maalesef.
<laughs> Gitmiyor, ne yapayım?
on beş kilometre.
Gitmiyor. Of, sinirlendim, gülüyorum. Habire baksana yere. Fena kayıyor ya. Bu araba oraya yanaşır mı?
Yanaşır, taşı alırız oradan.
İnşallah bakalım. Oğlum ben Herkül müyüm, bu ne? Herkülmüşüm. Sıları sırtlanırız, tamam mı? Kafa lambalarını takarız. Malzemeleri elimize, yürüyeceğiz biraz.
Yani biraz yürüyeceğiz maalesef.
Neyse, arabayı şu kenara alalım. Evet Yunus, arabayı bıraktık gidiyoruz. Kamp alanına ne kadar var bilmiyorum.
Evet.
Biraz yürüyeceğiz gibime gözüküyor.
Biraz mesafe vardır.
Ama orman içi güzel gibi yer. Gece parkuru olur.
Evet.
Haydi bismillah.
Şu an karşımıza ayı çıksa ne yapacağız?
İşte rampa aşağı.
Var mı fikriniz? Ayı sevicileri.
Abi rampa aşağıya hiç durmadan <laughs> kayardı.
Hı. Biliyorsun değil mi? Ayı yetmiş kilometre hızla koşuyor.
Evet. Ama rampa yukarıydı galiba. Rampa aşağıya, ön ayakları küçük olduğu için e, hızlı koşamıyor diye biliyorum.
Şuradan girdikten sonra bir on beş dakika daha yürüyeceğiz. Fazla değil, on beş dakika, yani ağır tempolu, hızlı değil. Ondan sonra o orman içi dediğimiz kamp alanına geleceğiz. Büyük ihtimal üstü kapalı ağaçlarla. Orada kar yoktur diye tahmin ediyorum. Burada bayağı, bayağı tahminimin gelirken aşağıda hiçbir şey güllük gülistanlıktı.
İnşallah. Evet, evet. Ayağımız kayıyor zaten. Olmasına rağmen.
Nasıl? Birden kar başladı.
Evet.
Şuna bak.
<laughs> Arabayı da zaten bıraktık.
Arabayı bayağı aşağıda bıraktık, yürüdük. Yola devam edelim. Furkan hadi.
Bence de.
Takmadınız kafa lambalarınızı. Oo gel gel. Gel.
Furkan.
Gel.
Ayı izleri.
Gel. Gel.
Ayı izleri bunlar.
Furkan gel. Baş Furkan. Evet. Dostumuz bizi bekliyor olmalı. Şuradan şöyle devam etmiş.
Evet. Kesinlikle.
Yani ufaktan bir
Tırsma yaşıyoruz.
tırsmadım değil şu an.
<laughs>
Çünkü
Yani nereden çıkacağı belli de olmaz.
acı
Çünkü bence izler de taze görünüyor yani.
izler bana da taze geldi.
Çünkü
Kaç günlük olabilir?
taze.
He?
Yani bu sanki biraz öğlelerde falan.
Hey! Hadi bakalım gidelim.
Devam edelim. Hayırlısı.
Devam edelim bakalım, hayırlısı.
Buradan devam etmiş.
Devam etmiş mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Oh! Dur dur dur. Dur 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 dur. Bak bakayım. Şuraya çek bakayım, bir şey mi var orada? Heh?
Şey, ışık benim gözümü şey yapıyor ya.
Işığı kapatsana. Işığı kapatsana bir. Hey! Hey! İşte kamp alanına gece düşünce ufaktan yok.
Buradan geçmiş. Evet bak buradan geçmiş. Ayak izleri burada. Bak.
Geçmiş gibi. Ne zaman geçmiştir? Buz tutmuş. Öyle taze olsa buz tutar mı hemen? Bilmiyorum ki.
Yok. Sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum, tut. Gel bakayım.
Az önce bir şey parlamış gibi oldu.
Hı. Parladı da neydi ben de çok anlayamadım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir an önce ateşi yakalım. Hemen ilk iş.
Aynen öyle.
Ateşi şey, çadırı bile kurmadan. Hatta burada birkaç yerde ateşi yakalım.
Kesinlikle.
Hemen kamp yapacak gezi kestirin gözünüze.
Şurası. Bak şurası abi.
Heh.
Hatta şu kuru yerler. Hatta ateşi nerede yakacağız?
Ateşi önümüzde yakalım az. Bak.
Şurada bir yerde.
Az bir saniye. Şu çantayı koyalım. Gel. Şimdi şöyle yapalım. Işığı ver bana. Bak burası güzel. Ağaç altı. Şuraya da çadırı mı kurarız? Hatta var ya, bunu böyle odunla assak üstten aşağı, ne diyorsun?
Ateşi direkt yakalım ya hemen.
Tamam. Bak.
Hemen çünkü bayağı şu an tehlikedeyiz yani.
Bence de. Burası bana çok sarmadı.
Şu an hemen yakmamız gerekiyor.
Bak çıkar hemen. Al. Elini bıçağın altına koyma. Şu.
Şuralarda olabilir bak abi.
Ah. Küçük ama.
Eh, işe yarar. Şöyle bir... Şunu dibinden kesebilir miyiz?
Hangisi keseriz?
Bu kupkuru şu an.
Kuru mu?
Bayağı kuru.
Kesiyoruz. Hemen kesiyoruz.
Küçük odunlardan şuradan alalım da ateşe harlarız. Hadi ateşe doğru gidelim.
Günaydın. Uh. Gece bayağı soğuktu. Her ne kadar uyku tulumunda olsan da çadırın sağından solundan sabaha karşı çok soğuk giriyor. Bu da ister istemez insanı üşütüyor. Gelsinler de sabah kahvaltısını hazırlayalım. Dün akşam tavuk sote yapmıştık mantarlı. Bugün de Furkan menemenlik getirmiş. Yumurta almıştık. Menemen yaparız. Dün zaten kampa gelmeden önce biraz hastaydım. Yine boğazlarım hafif ağrıyordu ama sabah bir kalktım. Çok fena ağrıyor boğazlarım. Bir tane ilaç içtim. Şu an boğazlarım şiş, sesim kısık. Sesimin nasıl çıktığı hakkında en ufak bir fikrim yok. Yemeği yiyelim, biraz ormanda gezintiye çıkarız. Bakalım ne var ne yok. Ben aslında burada kar beklemiyordum. Kar beklemiyordum. Araba buraya kadar gelir diye tahmin ediyordum. Ama gelmedi. Dün akşam bayağı yürümek zorunda kaldık. Olsun ama güzeldi. Gece burası çok ıssız oluyor. Çok karanlık, zifiri karanlıktı burası gece. Gelir gelmez o yüzden ateşi yaktık hemen. Zaten girmeden önce de ses mes bir şeyler geliyordu. O biraz ürkütüyor insanı.
Şimdi su almaya dereye gidiyoruz.
Su bitmiş.
Aynen.
Dün ne kadar çay içtiyseniz artık. Su kalmamış.
Abi çay güzel gidiyor ya.
Çay kampta güzel gider.
Gece gece sohbet ettik bayağı.
Aynen.
Ateş başında. Çay iyi gitti.
Kaçta yattık biz dün akşam?
Dün akşam on bir buçuktu galiba. on bir buçuk, on iki.
on bir buçuk on ikiye mi dönüyordu saat? Öyle bir şeydi.
Aynen öyle.
Az aşağıda dün gördük ya köprü gibi bir yerden. Orada şelale var, dere. Alırız oradan herhalde.
Alırız ya.
Derenin sesi geliyor şu anda.
Zaten kaynayacak. Bir şey kalmaz onda diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Derenin sesini duyuyorsun. Yakında zaten.
Duyuyorum, duyuyorum. Dün akşam yanından geçtik. Gece diye fazla göremedik.
Aynen gece bir de. Şimdi ayak izlerinden sonra
<laughs> Bir an önce kamp alanına gidip ateş yakmak.
bir, bir an önce kamp alanına varıp aynen dediğin gibi ateş yakmak için çaba sarf ettik. Dikkat et kayarsın. Uuu, bayağı buz tutmuş ha. Sana şuraya. Kırılmıyor da.
Dereye yaklaştık.
Aynen. Burada bayağı kar varmış ha. Baksana yere.
Evet.
Gündüz de güzel gözüküyor ha. O şelale buz mu tutmuş? Bana mı öyle geliyor? Bu ne oğlum?
<laughs> Ben de dedim. Ne yapacağız?
Alınmaz mı su?
Yani bir deneyelim. Az
Olmadı buzu kırar eritiriz.
mantıklı.
Yapacak başka hiçbir şey yok. Nereden giriliyor oraya?
Kesinlikle. Kenardan yol var gibi ama.
Şuradan mı?
Aynen, bir oradan bakalım.
Bakayım. Sanırım şuradan daha iyi yol var. Oradan geçelim istersen. Orası buz tutmuş. Kayar düşeriz falan. Kırmayalım bir yerimizi. Buradan alalım. Alabilir miyiz?
Alabiliriz bence. Orası buz tutmamış. Rahatlıkla alabilirsin oradan.
Elime diken battı.
Dikkatli ol.
Biraz zor.
Dikkatli ol bak, kayar düşersin.
Yaylalar yaylalar.
Ee, gerisi?
Ee?
Unuttum oğlum, ben askerliği yapalı oldu yedi yıl. Ay akşamdan ışıktır.
Yaylalar yaylalar.
Komşu kızına aşıktır.
Dilo dilo yaylalar. Bahadır abi önden önden yardırıyor. Beni beklemeden. Biz yaşlandık. Bahadır abi genç adam. Olur böyle şeyler. Beni duymuyor şu anda. Önemli değil. <laughs>
Yine en zor şey çantaları toplayıp da tekrar yola çıkmak.
Aynen. Bayağı
Güzel, eğlenceli bir vakitti ya.
aynen katılıyorum. Bayağı soğuktu ama.
<laughs> Soğuk, evet.
Ateşin yanında olmadığımız zamanlarda bayağı üşüdüm.
Maalesef.
Yol manzarasını şimdi akşam gece görememiştiniz karanlıktan dolayı. Şimdi görürsünüz, güzel manzaralar var.
Evet.
O aşağıda donmuş şelale var. Su almaya gittik ya oraya çay için.
Evet.
Şelale donmuş, buz tutmuş her taraf.
Orayı ben göremedim zaten, siz su almaya gittiniz ama dönüşte göreceğim orayı.
Evet. Gece bayağı soğuk etti ama. O uyku tulumundan bir ara kolum dışarı çıktı. Buz gibiydi. Direkt içeri soktum.
Aboneyim abone, kulaklarım cebimde, abone.
Neyi?
Kulaklarım cebimde değil miydi o?
Neyin cebinde? Kulaklarım mı?
Evet.
Ne kulağı lan?
Değil. <laughs>
Abi ne lan? Kulağın ne alakası var?
Böyle bir şarkı vardı ama emin değilim. Şimdi çok uyduruyorum şarkı söylerken.